Papa on dördüncü Leo'nun Türkiye'ye gelmesi ve özellikle de İznik'i ziyaret etmesi İznik'i yeniden gündeme getirdi. İznik neden önemli? Kimler için önemli? Bu sorunun çok boyutlu cevabı verilebilir. Birincisi, İznik Hristiyanlık tarihi açısından çok önemli. Çünkü Hristiyanlıkta farklı grupların tek bir çatı altında toplandığı üç yüz yirmi beş yılında gerçekleşen İznik Konsülü Hristiyanlık tarihi açısından çok önemli. Dolayısıyla Papa'nın buraya gelmesi Hristiyan dünyanın yeniden birleşmesi noktasında ilk konsile bir atıf olarak değerlendirilebilir ve kendisinin bütün Hristiyan dünyasını farklı gruplarıyla, farklı mezhepleriyle bir çatı altında toplama arzusuna dönük bir gönderme olabilir. E, tabii ki bu e, yüzyıllardır Türklerin hakimiyeti altında olan, bizim hakimiyetimiz altında olan bir şehre gerçekleştiği için beraberinde bazı eleştirileri de getiriyor diyebiliriz. Hristiyanlık açısından, bu açıdan baktığımızda İznik çok önemli bir yer. Bizans tarihi açısından baktığımızda yine İstanbul'dan önce, yani Konstantinopolis kurulmadan önce belli bir süre İznik'in başkent olduğunu görüyoruz. Zaten surları itibariyle baktığımızda İznik dediğimiz şehir bir nevi küçük İstanbul profili gibi düşünülebilir. Ve bin iki yüz dört yılında dördüncü Haçlı Seferi sırasında Latinler İstanbul'u işgal ettikleri zaman buradaki imparatorluk, yani Bizans İmparatorluğu tekrar İznik'e gelmişti ve varlığını İznik'te sürdürmüştü. Türk tarihi açısından baktığımızda İznik'in muazzam bir öneme sahip olduğunu görüyoruz. Adeta bir gizli başkent gibi. Şöyle başlayalım. Türkiye Selçuklu Devleti bin yetmiş beş yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından İznik'te kuruldu. Yani Selçukluların bugün bizim de varisi olduğumuz Alaaddin Keykubat'ı, birinci İzzettin Keykavus'u, birinci Gıyasettin Keyhüsrev'i, ikinci Kılıç Arslan'ı, geriye doğru gidiyorum, birinci Kılıç Arslan'ı düşündüğümüzde bu muhteşem Türkiye Selçuklu varlığının temellerinin İznik'te atıldığını görüyoruz. Bu açıdan baktığımızda İznik, Selçuklu kimliği açısından oldukça önemli bir şehir olma özelliğini taşıyor. Yani İznik, Türkiye Selçukluları açısından bir sembol şehir ve devletin ilk başkenti burası oldu. Konya'dan önce Türkiye Selçuklularının başkenti İznik'ti. İznik'teki Selçuklu kimliği biraz ihmal ediliyor bana göre. Osmanlılara geldiğimizde tabii şunu da söylemem gerekir Osmanlılardan önce. Mesela birinci Haçlı Seferi gerçekleştiği zaman Papa ikinci Urbanus'un çağrısıyla Orta Doğu'daki Müslümanları ve özelde de Müslüman Türkleri, Selçukluları, Danışmentlileri, Mengüceklileri, Anadolu'yu yurt yapan Türk varlığını ortadan kaldırmaya karar verdiği zaman Bizans'ın davetiyle Papa ikinci. Urbanus Avrupa'dan çok büyük kitleleri hareketlendirmişti ve bizim Haçlı Seferleri dediğimiz İslam dünyasına e, uzanan ve nihayetinde de Kudüs'ün işgaliyle sonuçlanan, Kudüs katliamı ile sonuçlanan bir sefer var. E, Bu seferde Haçlıların bu coğrafyaya geldikten sonra ilk ele geçirdikleri ve saldırdıkları şehir İznik olma özelliğini taşıyor. Bu dönemde Kılıç Arslan'ın başkentiydi İznik ve bu saldırı sırasında tabii ki şehir Bizans'a teslim edilecek malum, birinci Alexios Komnenos'a. Bu süreçte hem başkentini kaptırmış oluyor Sultan Kılıç Arslan, hem de şehirde yaşayan eşini Bizans'ın yönetimine esir vermiş oluyor. Osmanlılar açısından baktığımızda İznik çok daha önemli bir şehir haline geliyor. Aslında Osmanlı ilmiye geleneğinin kurulduğu şehir diyebiliriz İznik'e. İznik, Orhan Gazi zamanında bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'nın fethinden sonra ele geçirilen bir şehir. bin üç yüz otuzların başında ele geçiriliyor. Ve burada Osmanlı'nın pek çok ilklerini görebiliyoruz. Nedir? Mesela ilk Osmanlı medresesi İznik'te kurulmuştu ve Davud el-Kayseri İbnül Arabi geleneğinin en güçlü, en önemli temsilcisiydi. Bu medresede görev yaptı. Ardından Kara Hoca olarak bildiğimiz Alaaddin Esvet burada görev yaptı ve bugün İznik'e gittiğinizde hem Davud el-Kayseri'nin hem de aynı zamanda Alaaddin Esved'in mezarlarını burada görebilirsiniz. Yine Süleyman Paşa'nın adını verilen Orhan Gazi'nin oğludur Süleyman Paşa ve erken Osmanlı döneminde en büyük fetihlere imza atan isimdir. Burada Süleyman Paşa tarafından yaptırılan bir medrese var. Süleyman Paşa Medresesi. Bugün İznik çinileriyle de meşhur malumunuz. Dünyada en eşsiz çinilerin yapıldığı şehir olma özelliğini taşıyor. Bu çini atölyeleri olarak kullanılan mekan bugün bir medrese, yani o medrese bugün çini atölyesi olarak kullanılıyor. Ve İznik'in sembollerinden birisi. İznik'te bir başka sembol, Orhan Gazi şehri ele geçirdiği zaman burayı Şeyh Edebalı'nın yeğeni olan Ahi Hasan'a verdi. Ahi Hasan daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk. Bursa'nın fethinde E, surlara bayrağı ilk diken isim olma özelliğini taşıyordu. Ve e, İznik'te kurulan ilk medreseyi, ya ilk tekkeyi Orhan Gazi Ahi Hasan'a verdi. Hatta rivayete göre kendi eliyle burada aş dağıttığını biliyoruz gelip geçen yolculara. İznik'te ilk kurulan yapı bir tekkeydi Osmanlı döneminde ve e, daha sonrasında da Ahi Hasan'a verildi. İznik'teki Ayasofya Orhan Gazi tarafından kiliseden camiye çevrildi. Bugün gittiğimizde bazen İznik Ayasofya'sı olarak adlandırılan ama daha Müslüman söyleyişle ifade edecek olursak, yani Osmanlı dönemindeki adıyla ifade edecek olursak İznik'teki Orhan Camisi bir tadilattan sonra şimdi hem ziyarete hem de ibadete açık durumda ve İznik'in sembol mekanlarından birisi olma özelliğini taşıyor. İznik önemini hiç kaybetmedi Osmanlılar'da ve Osmanlı Devleti'nin kurucu vezir ailesi olarak kabul edebileceğimiz Çandarlıların adeta başkenti gibi. Yani Çandarlı Büyük Kara Halil Hayrettin Paşa'dan başlamak üzere en son Fatih Sultan Mehmet tarafından e, idam edilen Çandarlı Halil Paşa'ya varıncaya kadar bütün Çandarlı ailesinin mezarları İznik'te. Bir şehirde mezarınız varsa o sizin kimliğinizi ifade eder. Bu açıdan baktığımızda İznik'e Bursa nasıl Osmanlıların prestij mekanı idiyse, ilk Osmanlı padişahı burada Bursa'da gömülüyse, İznik'te bir nevi alternatif hanedan gibi de kendisini gören Çandarlıların adeta gizli bir başkenti gibiydi. E, tabii Çandarlılar bir ulema ailesiydi ve İznik'te Kutbettin İzniki'yi düşündüğümüzde, bugün Semerkant'a gidiyorsunuz, İznik ismini taşıyan muazzam bir alimin mezarını hem de en ihtişamlı yerinde bizzat görüp ziyaret edebiliyorsunuz. İznik bir bilgi üretme mekanizmasıydı ve Osmanlı ilmiyesinin zeminini oluşturmuştu dediğim gibi. Sonraki dönemlerde elbette Bursa'da, Edirne'de ve en nihayetinde İstanbul'da da çok sayıda medreseler kuruldu ve kurulacak. Bu açıdan baktığımızda İznik bir e, merkez olma, bir ocak olma özelliğini taşıyor ilmiye açısından baktığımızda. İznik, e, daha ilginç bir isim var mesela İznik'te, Sarı Saltuk. Sarı Saltuk'u biz Balkan coğrafyasında elinde tahta kılıçla fetihler gerçekleştiren tahta kılıçlı derviş profilinin ya da gazi derviş profilinin en önemli isimlerinden birisi olarak biliyoruz. Onun hikayesini başka bir videoda anlatmıştım malumunuz. Mutlaka izlemişsinizdir. Sarı Saltuk'un İznik'te bir mezarının olması da İznik'e ayrı bir önem katıyor aslına bakarsanız. Ve e, gaziliğin temsili açısından, yani erken Osmanlı dönemindeki gaza kültürüne bir gönderme yapılması açısından önemli.
Yine İznik'in bir başka güzel tarafı, mesela Yeşil Camii'yi düşündüğümüzde, Yeşil Çinili Camii'yi düşündüğümüzde erken Osmanlı döneminin en büyük, en önemli prestij eserlerinden birisini Sultan Murat zamanında, birinci Murat Hüdavendigar zamanında bu şehirde yapıldığını görüyoruz. Diğer taraftan baktığımızda İznik'in en ihtişamlı yapılarından birisi Nilüfer Hatun'un külliyesi. Nilüfer Hatun, Orhan Gazi'nin malumunuz eşi ve Sultan birinci Murad'ın da annesiydi. İbn Batuta bin üç yüz otuz iki yılında Anadolu'ya geldiği zaman İznik'i de ziyaret etmişti. Hatta burada hastalanıp Nilüfer Hatun'un adamları, doktorları tarafından tedavi edilmişti ve şehirden övgüyle söz ediyor. Nilüfer Hatun'un İznik'i yönettiğini ifade ediyor ki bu da bizim eski Türklerdeki kadın yönetici imgesinin aslında en somut yansımalarından birisidir. Bence Nilüfer Hatun İznik'e sanki temlik olarak verilmiş ve onun uhdesine bırakılmış bir şehir havası oluşturuyor. Gerçekten de İznik'te hem Çandarlı yapıları var, hem Roma geçmişi var, hem Hristiyanlık geçmişi var. Şeyh Bedrettin, malumunuz bilirsiniz, çok önemli bir isimdir erken Osmanlı düşünce dünyasında. Şeyh Bedrettin belli bir süre İznik'te sürgün olarak kalmıştı ve e, burada e, epey bir düşünme ve tefekkür etme fırsatı bulmuştu. İznik'in maneviyat tarihi açısından baktığımızda ya da erken dönem ilim tarihi açısından baktığımızda çok önemli bir yeri ifade ediyor. E tabii ki İznik daha sonraki dönemde Osmanlıların da prestij mekanlarının olduğu bir alana dönüştü. Yani bugün yine Çinileriyle bildiğimiz ya da Çini dükkanlarının içinde olduğu Sultan birinci Murad'a ait hamam İznik'in en önemli yapılarından birisi. Bu yapı aynı zamanda Osmanlıların su kültürüyle, su medeniyetiyle ne kadar iç içe olduğunu çok net bir şekilde gösteren bir örnek. Ve şu an hala aktif olan Sultan ikinci Murad'a ait bir hamamın da yine İznik'te var olduğunu biliyoruz. Ee, ve İznik'teki Çinilerin kökenlerinin yine Sultan ikinci Murat devrine kadar Çini ocakları açısından baktığımızda uzatıldığını görüyoruz. Bu açıdan İznik e, gerçekten önemli bir mekan. Yani sadece küçük bir kasaba, küçük bir ilçe olmanın çok ötesinde Osmanlı döneminin en prestijli mekanlarından birisi ve hem Selçuklulara hem Bizans'a başkentlik yapmış, belli dönemlerde başkentlik yapma özelliğine sahip birisi. Osmanlıların da erken dönemde bir nevi kültürel başkentlerinden birisi olarak görebiliriz, kabul edebiliriz İznik'i. Bu açıdan bakıldığında İznik tabii ki sembol bir isim.
E, sembol bir şehir. E, bir anlamda belki e, Bursa'nın gölgesinde kaldı. Çünkü Osmanlı döneminde Bursa en önemli prestij mekanlarından birisiydi. Ama bir taraftan Geyikli Baba'yı düşündüğümüzde, İnegöl'de Baba Sultan'da, Yenişehir'de Postinpuş Baba'yı düşündüğümüzde, Bursa'da Emir Sultan'ı düşündüğümüzde mistik ve manevi hayatın ilimle ve irfanla şekillendiği bir coğrafya, bir şehir olma özelliğini taşıyor ki İznik'te de bu amacı açıkçası Ahi Hasan'ın gerçekleştirdiğini görüyoruz. Peki tekrar başa dönecek olursak hem bizim tarihimizde, yani Anadolu'da Türk varlığının sembol şehirlerinden birisi olması, Türkiye Selçuklularına başkentlik yapması ve Selçukluların aslında Bizans hududunda Bizans'ı tehdit eder hale gelmesinin ve ardından Dragos Suyu Antlaşması'nın yapılmasına zemin hazırlayan bir şehir olması hasebiyle, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun sembol şehirlerinden birisi olması hasebiyle, Osmanlı ilmiyesinin bir anlamda kuruluş dönemindeki ilk merkezi olması hasebiyle erken dönemdeki en önemli alimleri bir araya getirmesi hasebiyle Çandarlılar gibi kudretli bir ailenin bu şehirde temsil ediliyor olması ve hepsinden önemlisi bizi tüm dünyaya tanıtan İznik Çinisi dediğimiz sanatımızın, estetiğimizin en önemli mekanlarından birisi olması hasebiyle İznik bizim için oldukça önem taşıyan bir şehir. Türk tarihi açısından oldukça önem taşıyan bir şehir. Bu açıdan baktığımızda başta da söylediğim gibi Papa'nın ziyareti İznik'le ilgili bir farkındalığı da beraberinde getirmiş gibi gözüküyor. Peki Papa'nın bu ziyaretteki gerçek hedefi neydi? Gerçek bir amacı var mıydı? Bunu zamanla göreceğiz.